İyi akşamlar arkadaşlar. Air Bursa'dan sizlere sevgiler, saygılar. Bugün sizlere valfte arızalardan nedenlerinden birkaçını göstereceğim. Bu şekilde valfimizi sistemden sök sökebilirsiniz. Daha sonra <clears throat> valf kapağımızı söküyoruz. Bobinimizi ayırıyoruz bir kenarıya. Daha sonra arka kısımda kapaklarda bulunan iki tane civatamız var. Bunları yıldız tornavida ile bu şekilde yavaş bir şekilde söküyoruz arkadaşlar. Araç üzerinde de <clears throat> dışarıya çıkarmadan bu işlemleri yapabilirsiniz. Daha sonra karşınıza zaten e, kapağı bu şekilde. Orta kısmında küçük bir pim gibi bir sistem var. Yayın orta kısmına giriyor. Yayımızı çıkartıyoruz aynı şekilde. Daha sonra karşımıza spool dediğimiz bu sistem var. Bu sistem nedir? Valfimize elektrik verdiğimizde ileri geri yapmasında, yani arabanın inmesine kalkmasında yardımcı oluyor. Yay dönüşlü bir sistem. Bu şekilde baktığımızda bu valfimiz, spool'umuz paslanmış. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane de O R I N G sistemimiz var. Özel bir şeydi sistem bu. Bunların yırtık olmamasına dikkat etmelisiniz. Daha sonra bunları e, güzelce temizlememiz lazım. Bez yardımıyla ya da peçete yardımıyla. Sıvı gresle ya da W D kırkınızla güzelce temizleyebilirsiniz. Bu şekilde. Yani baktığınızda araçlarda yaşanmış olduğu, yani kendiliğinden inmesi, kendiliğinden kalkması, valf arızalarının nedenleri e, valfin içerisinde pislik dolmasından dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu işlemleri yani ortalama üç ve beş aylar içerisinde <clears throat> yaparsanız valf sisteminizin ömrünü uzatmış olursunuz. Bu tip sıkıntılar yaşamamış olursunuz arkadaşlar. Bunlara da dikkat ederseniz yaz ve kış aylarında bu, bu tip sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Sistemi güzel temizler iseniz daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlayacaksınız arkadaşlar. İşlemimiz bitmek Üzere temizliğimiz. Görmüş olduğunuz gibi ilk günkü gibi tertemiz. O renklerin yırtık olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çıkan pisliği görüyorsunuz. Bunlar hep sıkıntı. Aynı şekilde valfte supulunu söktüğümüz yeri de sıvı gres ya da W D kırkla temizleyebilirsiniz arkadaşlar iç kısmını. Güzelce bu işlemleri yaparsanız daha sağlıklı bir sisteme sahip olursunuz. <clears throat> Sistemde bulunan <clears throat> bunları yapmaz iseniz, yani yaşanan sorunlar baktığınızda sistemin yavaş inmesi, yavaş kalkması, bu tip problemler de yaşayabilirsiniz. Aynı şekilde supulumuzu gresleyip yağlayıp aynı şekilde <clears throat> bulunmuş olduğu e, deliğimize tekrardan yerleştiriyoruz. Toplama kısmına geçiyoruz bu şekilde. Çıkıntılı kısmı gene aynı şekilde nasıl söktüyseniz aynı işlemleri gerçekleştiriyorsunuz. Yayımızı yerine takıyoruz. Daha sonra kapakta bulunan bir çıkıntımız var. Öyle söyleyeyim size. Yayın orta kısmına bastırarak takıyoruz. Sökmüş olduğumuz cıvataları da yerlerine tekrardan işlemi uygulamasına geçiyoruz arkadaşlar. Bu işlemleri kendiniz de elinizden geliyorsa bu işlemleri yapabilirsiniz yani. Bu işlemleri yaptınız, yine düzelmedi diyelim. Sisteminizde başka bir sıkıntı da meydana gelebilir. Valfimiz tertemiz oldu şu anda. Kullanıma hazır. Aynı şekilde kapak bobinimizi takıyoruz. Bobin kapağımızı takıyoruz. Şu an kullanıma hazırdır. Tekrardan sisteme takabilirsiniz. Teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için.